Herkese selamlar. Ber3lh kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ödüllerimizi açacağız. Şimdi ilk önce şuradan başlayalım. Buradan bir tane bir tane şey alacağız. Güç puanı. Evet, aldık. Şimdi ilk önce bence bunu alalım. Tam altı tane tümünü alalım. Hadi bakalım. Bakalım ne çıkacak bundan. Wow, ne bu? Hızlı yol birinci seviye. Tüm sadece güç puanı, bir tane daha güç puanı, altın ve rozet çıktı. Ve sprey. Güzel. Ay, şu oyuncu rozetini çok çok güzel bence. Bir de altın al. Ha, tamam, bir tane daha alayım. Çok güzel. Bir tane daha açtım. Ha, yeni surf süperi. Birinci seviye düşmanlara geri yeten bir müzik dalgası gönderirsin. Altın, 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 mücevher. Wow, ne çıkıyor? Wow, kostüm çıktı arkadaşlar. Bence çok güzel şeyler çıktı. Kredi. Ee, evet. Şimdi bu kadar. Şimdi gelelim bu şey ne? Bunların Brawl Pass'lerimizi alalım. Alıyoruz. Tam bayağı iyi şeyler çıkıyor. Evet, bakalım. Evet, Süper Ender. Ben Grey açıyorum. Ender. Elmas. Hayır ya, Ender. Kutular olsaydı ne güzel şeyler çıkarırdık. Destansı. Bakalım. Evet. Başka bir şeyimiz var mı? Bakacağım bir dakika. Şurada sanki bir şey. Bakalım, hiçbir şey buradan falan çıkartır mı? Çıkartmış mıyım? Çıkartmamışım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Daha çok, daha fazla Brawl Stars video videolarının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.